Günümüz otellerinde RFID teknolojisi sadece konukların deneyimini değil, aynı zamanda otel envanter ve demirbaşlarının takibini de sağlamak için yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Otel yönetimi, otel içindeki tekstil ürünlerini daha etkili bir şekilde yönetmek ve izlemek amacıyla RFID etiketleri kullanır. Bu etiketler her bir ürünün benzersiz bir kimlik bilgisini taşır ve bu sayede envanterin doğru ve güncel bir şekilde takibi sağlanır. Her ürünün üzerine yerleştirilen RFID etiketi, manuel envanter takibi yerine otomatik olarak güncellenir, böylece eksik veya kaybolan ürünleri hızlı bir şekilde tespit etmek mümkün olur. Ayrıca otel demirbaşlarının takibi de RFID etiketleri ile kolaylaşır. Örneğin, odalardaki televizyonlardan klima sistemlerine kadar birçok demirbaş eşya üzerinde RFID etiketleri bulunabilir. Oda içerisinde ise çarşaflarda yer alan yıkanabilir RFID etiketler otel yönetimine çarşaf sayımı ve depolama konusunda büyük bir kolaylık sağlar. Bu etiketler otel çalışanlarının envanteri daha hızlı ve hassas bir şekilde takip etmelerine imkan tanır. RFID teknolojisi sayesinde konukların odadaki bornoz ve çarşafları beraberinde götürmeleri tarih oluyor. Otel yönetimi, bornoz, çarşaf ve havlulara yerleştirilen yıkanabilir RFID etiketler ile kontrolü sağlayabilir ve maddi kayıplar azalmış olur. RFID teknolojisi, otel yönetimine daha etkin envanter yönetimi ve güvenlik sağlayarak iş süreçlerini optimize etmekte, aynı zamanda konuklara hızlı ve güvenli bir deneyim sunmaktadır. Daha fazlası için bizimle iletişime geçebilir, sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.